Selam. Döküm tenceremi güzelce ısıttım. İçine tereyağını atıyorum. Şöyle bir eritiyorum. Hatta onunla beraber bir büyük baş soğanı da ekliyorum. Beraberinde kavuruyorum. Tereyağımız eridi. Soğanımız şöyle güzelce kavrulmaya devam etsin. Bu aşamada 2-3 diş sarımsak, bir tane de havuç ekleyelim. Beraber kavrulmaya devam etsinler. Üzerine kendi yaptığım domates püresinden 2-3 kaşık kadar ilave ediyorum. Bir tane defne yaprağı, bir de kendi hazırladığım et suyu, bulyonu ekliyorum ve o çözülene kadar kavuruyorum. Karabiber, tuz, karıştırıyoruz. Bunun üstüne ben dondurucudaki ne olduğunu hatırlamıyorum ama siz alacaksanız dana kaburga alın bir parça. Üzerine de üstünü geçecek kadar su ekleyeceğim. Mutlaka dökümde yapın yalnız. Ve kapağını kapatıyorum şimdi. Kapağını da kapattım. Artık pişmeye bırakabilirim. Bakalım ne kadar sürede nasıl pişecek. Bu arada etimizin son halini de göstereyim. Gördüğünüz gibi of, lokum gibi olmuş. Ama ben birazcık daha sıcak sıcak su konuşabilsem <laughs> ekleyip bunun tamamen dağılana kadar pişmesini istiyorum. Siz bu böyle de tüketmek isterseniz burada olayı bitirebilirsiniz. Biz biraz daha devam edeceğiz. Evet, suyunu ekledim. Şimdi kapağını kapatayım. Tekrar pişmeye bırakıyoruz. Evet, şimdi başka küçük bir dökümü gene ısıttım. Çok az sıvı yağ koydum. İrice doğradığım yarım ay şeklinde soğanları ilave ediyorum. Ve güzelce karamelize olana kadar kavuruyorum.
Altını kıstım. Kapağını da kapattım. Kendi kendine takılsın. Soğanlar orada kavrulurken burada elma dilimi patates doğradım. Şimdi onları ön pişirme yapıyorum. Sonra şoklayacağım, çıtır yapacağım. Ön pişirme nedir? Böyle hafif pembeleşmeye başlayınca başka bir kaba alacaksınız. Şu an bile hafif çıtır. En son servise birkaç dakika kala kızgın yağ tekrar atıyorsunuz ve kızarınca çıkartıyorsunuz. Çıtır çıtır oluyor. Etin güzelliğine bakar mısınız? Lokum gibi oldu şimdi. Sosundan ayırıyorum. Of, kendi atladı bile. Baksanıza kendi kendine parçalanıyor zaten. Şu sosu hayal edebiliyor musunuz? Şu mutfağın ters ışığı yüzünden size net gösteremiyorum ama bunu da sos haline getireceğim. Şimdi eti didikleyeyim, geliyorum. Bu akşam bana yetecek olan kadarını didikledim. Kalanı da şimdi başka bir kapla dolaba kaldırıyorum. Yarın onunla ilgileneceğim. Ne yaparım bilmiyorum. Biz bu akşamı fokuslanalım. Hadi gelin sosu devam edelim. Şimdi bızlıyoruz. Ve sonuç. Vay. Tadını size nasıl yollasam acaba? Şimdi diğer sosumuzda mayonez, ketçap, biraz barbekü sos ve küçük doğranmış kornişon var. Güzelce karıştırıyoruz. Onu da kenara alıyoruz. Burada da soğanımız hazır. O da böyle güzelce yumuşadı. Soğumasın, kapatalım. Tüm ön hazırlığımız hazır. Geriye evin beyi lazım. Evet, ekmeğimizi de kızarttığımıza göre şimdi altına biraz sosumuzdan sürelim. Bir parça diğer sostan. Üzerine bolca etimizden. Bunu tavada şöyle biraz ısıttım. Soğanın tavasında. Şöyle. Üzerine soğan.
Ve son olarak biraz daha turşulu sostan ve kapağına da et sosundan. Huzurlarınızda tiftik burger. Üzerine de son olarak taze kekik serptim. Daha ne olsundu? He, ne olsundu daha? Dışarıya gidip milyon para vereceğinize bu kadar basit. Sabahtan koyun, akşama hazır. İşlem budur. Herkese afiyet olsun.